Vurdun. Sen kardeş şunu bir tut. Sen vurdun. Sen, sen vurdun abi. Gözünü vurma abi. Kurban olayım. Abi kurban olayım abi. Abi. Senin senin evde. Abi üç kişiye vurdu. Üç kişiye vurdu ya. Üç kişiye vurdu bu.
Sen bir sakin.
Bu üç kişiye vurdu abi.
Sen hastanın yanına gidelim. Gel lan. Sakin.
Geçmiş olsun. Olay nasıl oldu abi?
Abi bırak olayını abi. Gözünü seveyim bırak ya.
Korkma kızım, korkma yanında.
Aç abi. Aç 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 aç. Aç.
Abi sıkıntı yok. Kafasını oynatıyor.
Tamam abi sen uzakta dur. Vatandaş gelemez abi.
Benim çocuğum. Benim O adam değil benim çocuğum sevgi.
Uzatma diyorsunuz da o çocuk benim oğlum yanlış yapıyor. Sizin de evladınız olabilir. Bak böyle söylüyorsunuz. Beş dakika versene. Bak. Beş dakika Siz böyle söylüyorsunuz da. Uzatma o, o adam benim evladım. Hocam benim. Uzatma diyorsunuz. Uzatma diyorsunuz. Duvarın çoklarıma getiriyorsunuz da. Evlat benim evladım. Yatıyor. Şimdi, şimdi siz diyorsunuz ki biz duvarı çokları buraya getiriyorsunuz da. O can gittiydi. Tam üç yerinde yara var, üç yerinde. Evlat benim, yanıyorum ben. Gel tamam. Gel, geç. Yanıyorum ben. Tam dört tane adam vurmuş bu adam. İkisi bayan, dördü de iki, iki, iki de yatıyor. Can bu. Gitti.
O çocuğun ne günahı var?
İki dakika bir geçin abi, durun gözünü seveyim. Allah, iki dakika.
Cani misin oğlum sen? Cani misin oğlum sen? Cani misin? Çocuk var içeride, çocuk lan, çocuk lan. Senin çocuğun yok mu? Çocuğun yok mu lan senin?
Madem yapacağım çıksın.
Restoranda yemek yerken saat yirmi iki on sularında e, Cumali arkadaşım olan şahıs geldi. E, önce e, ismini bilmediğim bayana e, sıktı. Fakat silah tutukluluk yaptı ilk etapta. Sonra restoran çalışanları sandalyeyle e, aşağı indirdiler. Daha sonrasında e, tekrar yukarı çıktığında silah e, dört beş el ateş etti. O sırada restoran çalışanlarına, çalışanlardan e, genç olan bir arkadaşa is- isabet etti. E, isabet ettiğini gördüm. Sonra kadını tekrar vurmaya çalıştı. Orada bir iki el daha ateş etti fakat yine tutukluk yaptı. Tam kafasına e, sıkacağı sırada.
E, sonrasında bıçakla e, restoran sahibini yaraladı bacağından. E, daha sonra e, o ismini bilmediğim hanımefendiyi e, tekrar e, silah sıktı. Tabii canım.
Silah sesi duyunca.
Tabii tabii vatandaşlar anında boşalttı. Ben çıkmadım e, yaralılara müdahale edeyim diye. E, saldırıyı gerçekleştiren arkadaş gerçekleştirenin hani tanıdık olduğunu olay bitince öğrendim ben. Silah tutukluk yaptı iki defa tam kafasına sıkacakken.